Sağlık-Sen Şube Başkanı Ferdi Kızıltaş. Size uzanan şifa ellerini incitmeyin.
Son zamanlarda sağlıkta şiddet hastanemizde üzüntü verici şekilde vuku bulmaktadır.
Sağlık-Sen İskenderun Şube Başkanı Ferdi Kızıltaş, son günlerde artan sağlıkta şiddet vakalarına ilişkin önemli açıklamalarda bulunarak sağlıkçılar üzerindeki yüke işaret etti ve hastaya uzanan şifa ellerini incitilmemesi çağrısında bulundu. İskenderun Devlet Hastanesi B blok önünde buluşan sağlık çalışanları ve Sağlık-Sen yönetimiyle üyelerinin katıldığı basın açıklamasını Şube Başkanı Ferdi Kızıltaş yaptı.
Ülkemiz gündemi, süreci, barış adına herkes her şeyi yaparken bizlerden hizmet alan vatandaşlarımız ile aramızda bu üzücü konuların ortaya çıkması tüm çalışanlarımızı rahatsız etmektedir. iki bin dokuz yılından bu yana artan iş gücü, Suriye Savaşı, gelen göç dalgası, vatandaşların en çok yerleştiği bölge olan Hatay'da bizim baktığımız hasta sayısını yüzde kırk olarak arttırmıştır. Fiziki alanlarda iyileştirme olmayan bu noktalarda hepimizden gayretli bir çalışma beklenmektedir. Ardına pandemi, ardına deprem bölgesinde yaşanan büyük felaket. En büyük hastane olan İskenderun Devlet Hastanesi'ne başvuruyu üç kat arttırmaktadır. Bizim tarafımızdan vatandaşlarımız adına söylenen tek şey tükenmişlik sendromudur. Buradaki arkadaşlarım ve hastanede şu an hizmet veren hiçbirimiz tükenmedik, çalışmaya devam ediyoruz. Beklediğimiz tek şey vatandaşlarımızdan sabır ve saygıdır. Şiddetin hiçbir karşılığı yoktur. Çünkü şiddet gören arkadaşlarımız burada görevine devam etmektedir. İl başkanlığımız çalışmalarında sağlıkta şiddetle ve oluşturulan yasamın kapsamının genişletilmesi için ellerinden geleni yapmaktadırlar. Vatandaşlarımız hastaneye geliyor ama bu kurumun nasıl çalıştığından bilgileri yok. Günde on beş bin hastanın başvurduğu bir kurumdan bahsediyoruz. Hatay'ın hiçbirinde bu kadar yoğunluğu olan kurum yok. on beş bin hastanın yanında bir tane yardımcı vatandaşımız geldiğinde otuz bin kişiye hizmet eden bu kurumda elektrik kesilebilir, odalar, alanlar yetersiz olabilir, asansör çalışmayabilir. Vatandaşlara hizmet veren sağlık personelinin bir ailesi var. Hastası olabilir, ölümü yaşamış olabilir, çocuğu hasta olabilir. Bunların hiçbirinin karşılığı şiddet değildir. Biz bunu kabul etmiyoruz. Kim kendini ne kadar haklı çıkarmaya çalışsın, kamu kurumunda karşılığı olan tek şey hukuki basın başvurulardır. Sağlık personeli olarak hiçbir vatandaşımıza ötelemedik, uzakta durun demedik. Elimizden geleni hem acil hem yataklı servisler hem de yoğun bakımda fazlasıyla yapmak istiyoruz. Biz sadece sistem istiyoruz. Hem bakanlığımızdan hem il müdürlüğümüzden hem de hastane yöneticilerimizden. İş tanımı istiyoruz. Buradaki çalışan hemşire, sağlık personeli, yardımcı arkadaşların, doktorlar dışındaki tüm arkadaşlarımın İş tanımı yok. Bu iş tanımı kapsamı bize plansız çalışmayı ve vatandaşların ihtiyacı olduğu her yerde görev almayı arz ediyor. Biz kimse alın size bu yerde çalışın diye konulmuş insanlar değiliz. yüzde doksanı üniversite mezunu olan, kendini yetiştirmiş profesyoneller çalışmaktadır burada. İskenderun bizim, Hatay bizim. Hepimiz bu memleketin çocuklarıyız. Kimseyle kavga etmek, kimseyle iletişim bozukluğu yaşamak istemiyoruz. Mobbing ve şiddet yasasının yeniden gündemde olması ve caydırıcı olmasını talep ediyoruz. Sevgili vatandaşlarımıza açık yüreklilikle seslenmek istiyoruz. Doğru iletişim, kaliteli sağlık hizmeti vermek için hepimiz buradayız. Canla başla çalışıyoruz. Hastalık insanların yaşam şekli ve ölüm de Allah'ın takdiriyle oluyor. Biz ölüm vakası bulana kadar elimizden geleni son terine kadar kullanıyoruz. Çalışıyoruz. Doktorlarımızla işbirliği halinde hareket ediyoruz. Hepimizin çocukları, ailesi var. Sosyal hayatları var. Şiddet uygulandıktan sonra da herkes burada görevine devam ediyor. Sonuç olarak size uzanan şifalı sağlık ellerini incitmeyin istiyoruz.